Donduracağım.
Pepee ve Niloya sallanıyor. Kıvanç abileri çok çok Niloya sallanıyor. Salla Kıvanç Niloya'yı. Normal. Merhaba Kıvanç.
Ben kedi çocukları gece ninjası ve ay kızı gömdü. Onlar da perperişan haline geldiler.
Evet.
Baksanıza ne kullanmış baykuş adam.
<laughs> Başka hangi oyuncakların var orada?
Burada şu anda çıkan bir tane gece ninjası, bir tane de ay kızı, kedi çocuk, baykuş kız, güneş ve park ve araba.
Evet. Oo, hepsi gelmiş ya pijama maskeleri. Sky da gelmiş. Bir tane de köpekçik yanımızda. Köpekçiyi şimdi parkta gezdireceğiz.
Evet ve araba. Ve araba.
Aa, arkadaşların da burada Kıvanç.
Evet.
Seni izliyorlar.
Evet.
Merhaba Pepee. Kıvanç abiyi mi izliyorsun? Evet, çok güzel oynuyor değil mi? Sen de oynayabilirsin sonra Kıvanç abiyle. Niloya sen de hoş geldin. Ne yaptınız? Parkta oynadınız mı Niloya Pepee? Evet, birazdan sallanacağız. Kaydıraktan kayacağız. Tamam, görüşürüz o zaman.
Şu anda kimi saklıyorum bilin bakalım.
Kıvanç oyna. Kıvanç abiniz oynuyor.
Kimi saklıyorum bilin bakalım Niloya ve Pepee. Sence kimi saklıyorum anne?
Bilmiyorum ben, görmüyorum.
Görün.
Gözükmüyor.
Şimdi ben kertenkeleyi o araba kardeşimizi saklamış bir diğer saklıyor.
Aşırı güneş var. Çok sıcak hava.
Kurtaracağım sanki orada biraz birileri gibi görünüyor. Aa, arabayı saklamışım.
<laughs> Araba çıktı.
Arabayı sakladım. Hmm, bu kumlarda ben çok rahat giderim demiş ve gitmiş ve buraya batmış ve bir kötü kişi ona kumla doldurmuş onu.
Evet. Evet.
Böyle.
Aa, Pepee ile Niloya ne oldu? Yoruldunuz mu? Hayır hayır, yeşillikler çok güzel. Uzanmak istedik biraz yeşilliklere. Niloya beğendin mi? Evet, çok güzel.
Aa, yardım edin, yardım edin.
Pepee sen? Çok güzel.
Yardım edin, kumlarda boğuluyorum. Yardım edin, yardım edin.
Kıvanç abiye bakalım.
Kumlarda boğuluyor biri. Hemen kurtarmam lazım.
Kim o? Hemen kurtar kedi çocuk. Kimmiş o bakalım. Aa, araba kuma gömülmüş.
Çık şimdi, çıkabilirsin araba.
Kedi çocuk kurtardı hemen.
Şuraya da bari bir tane şey yapalım da birisi girdiğinde hemen birisi onu yakalar diye tuzak kurdular. Aa, ne güzel bir şey bu. Yapayım hemen. Al sana kötü kişi. Al. Dur. Araba. Yapma. Bu bizim baykuş kız.
<laughs>
Dur baykuş kız, çıkaracağım seni. Kim yaptı bunu? Hmm, kedi çocuk.
Ne yapalım?
Kıvanç, Pepee ile Niloya kaydıraktan kaymak istiyor. Sen oyna, ben onları kaydırayım, olur mu anneciğim?
Olur.
Canları sıkılmış çünkü. Baksana burada beni bekliyorlar. Tamam hadi gidelim çocuklar. Tutuşun el ele. <laughs> Aha, düştü Pepee.
Biz de gelmek istiyoruz.
Ne oldu Pepee ya? Yeşillikleri çok sevdin sen. Niloya sen de düşecek misin? Yok yok, ben kaydıraklara gitmek istiyorum. Hadi gidelim o zaman çocuklar.
Biz de istiyoruz. Biz de, biz de. Sadece seni tanıyor bu. Tamamlama işlemi tamamlanıyor.
Kıvanç, parkta sesin hiç duyulmuyor biliyor musun?
Aa.
Evet, biraz daha bağırarak konuşabilirsin.
Pepe Pepe çok hızlı
Pepee ile Kıvanç abisi sallanıyorlar.
Evet ve donlar çıkıyor.
Evet, daha var ama daha saat erken.
Evet ama birazcık açılıyor yani.
Pepee, mutlu musun salıncakta?
Evet çok mutluyum.
Yaşasın. O zaman bana ikiniz de kocaman bir bay bay yapın bakalım.
Bay bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Ama arkadaki kırlangıç kuşlarına yardım edin.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.